Bu arada Cyberpunk'ın yeni updated sistemleri gelmiş. 1080p low'da düşmüş lan bu. Oha. Damn. Hayır düşmüş. Hayır düşmüş. Buralar düşmüş. Buralar düşmüş. Değişmiş buralar. Low değişmemiş ama buralar değişmiş. Buralar da değişmiş. Bakayım RT Ultra'yı ben açabiliyor muyum? Tokatlıyorum abi. 3080, let's go! Bak şarkıda da geldi. RT'de ama yayıncılar için Twitter'da engelleme ayarı da olacakmış. <laughs> Yo, ben engellemeyeceğim.
On my sleeve, done with dreams and make believe
RT açık Ultra 1080 ne ister? Bak yazıyor işte. 2060 istiyormuş.
begins to show.
2070 Super'le ne oynayabileceksin? 2070 Super'le büyük ihtimalle medium oynarsın. 1080p'de medium'la oynarsın. Daha sonra 1080p'de medium'da Ray Tracing'i medium olarak açarsın. Diğer her şeyin ultra olur. Hadi sen onları konuşmayacağız yayında. Abonelikleri okuyacağım arkadaşlar. PlayStation. PlayStation 4 mü? PlayStation 4 büyük ihtimalle buna denk geliyor. Bununla bunun arasına denk geliyor PlayStation büyük ihtimalle. 2060 oğlum, 1060 bu recommended da açıyor oğlum, manyak mısınız? 1060 bayağı iyi çalıştırıyor bu arada. High'da çalıştırıyor lan grafik ayarlarında. Geliyor. Aa, geliyor.